Şapşal baba. Çocuk bakıcılığı.
Anne domuz ve baba domuz akşam dışarı çıkıyor. Büyük anne domuz ve büyük baba domuz bakıcılık yapacak.
Büyük anne domuz, büyük baba domuz, büyük anne domuz, baba domuz.
Merhaba küçüklerim.
Merhaba.
Peppa, George, yataklarınıza çabuk hadi.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
İyi geceler, iyi uykular.
İyi geceler anne, iyi geceler baba.
Ne kadar da tatlısınız.
Hemen uyuyun şimdi.
Peki anne.
Çok uslular.
Anne domuz ve baba domuz akşam için dışarı çıkıyor.
Peppa ve George o kadar uslu ki anne domuz söyler söylemez uyudular.
Bu bakıcılık işi kolay olacak.
George, George, uyanık mısın?
Ne tuhaf sesler.
Yukarıya bakmamız gerekir mi acaba?
Peppa, George, uyanık mısınız? Vay canına, hemen uyumuşlar.
Yani o sesler Peppa ve George'dan gelmiyor muymuş?
Ben bir şey duymuyorum.
Sanırım gerçekten uyumuşlar. Hadi televizyon seyredelim.
Bahçıvanlık. Bugün güllerden bahsedeceğiz.
Oo, bahçıvanlık programlarına bayılıyorum.
Kifsgate çok dikenli bir güldür. Budamak için üstten başlayıp köklere doğru ilerleyin.
Büyük anne domuz.
Peppa, George, yatakta uyuyor olmalıydınız.
George'la benim hiç uykumuz yok ki. Sizinle televizyon izleyebilir miyiz?
Sanırım biraz televizyon izlerseniz uykunuz gelebilir.
Yaşasın!
İzlanda gülü bahçıvanlar için çok nadir bir çiçektir. Ama ılıman iklimlerde yetişirler.
Bu program çok sıkıcı. Büyük baba domuz, bizi havaya atıp tuttuğun o oyunu oynayabilir miyiz?
Tamam ama sadece birer kez. Uy, oho, öncekinden daha ağırsın sen. Ohohoho, şimdi sıra George'da. Whee! <laughs> Whee!
Sıra bende.
Oh, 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 oh.
Daha yükseğe, daha yükseğe.
Büyük baba domuz biraz yorulmuş olabilir.
Buldum. Büyük anne domuz, hadi yakalamaca oynayalım.
Um...
Ebesin. Yakala bakalım.
<laughs> Yakalayacağım seni. Dur, dur, dur yakalayacağım.
Anne domuz ve baba domuz eve döndü.
Umarım bizim küçük domuzlar uyuyordur.
Merhaba. Neredesiniz? <laughs> Küçük domuzlar uyuyor. Büyük domuzlar da öyle. <laughs>